Sesli Köşe kanalındaki Köşegen'e hoş geldiniz. Bugün 28 Ekim 2025 Salı, Cumhuriyet Bayramı'nın hemen arifesi. Gündem yine oldukça hareketli.
Evet, siyasetin satranç tahtasındaki hamleler, yargı koridorlarındaki yankılar, ekonomiye dair endişeler, toplumu meşgul eden meseleler.
Ve tabii yarın kutlayacağımız Cumhuriyet'in anlamı üzerine yazılmış önemli görüşler var. Gelin bugünün yazılarına birlikte daha derinlemesine bakalım.
Başlangıcı siyasi manevralar ve anayasa tartışmalarıyla yapalım o zaman. Can Coşkun'un da işaret ettiği gibi meclis açılışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hani eski yol arkadaşları Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'yla verdiği o samimi görüntüler.
Evet, o görüntüler epey konuşuldu. Sonrasında da dikkat çekici gelişmeler yaşanıyor.
Özellikle Babacan'ın Akit TV'deki sözleri.
Ha, evet. Hem bir mesafe koyuyor gibi hem de kapıyı tam kapatmıyor sanki, değil mi? Şimdi CHP ile bile oturmuşuz, çalışmışız, her şeyi yapmışız. Tabii ki kategorik bir şeyimiz olmaz diyor.
Ama hemen arkasından da ekliyor. Ben bugün itibariyle Tayyip Bey'de de AK Parti'nin yönetim kadrosunda da bir değişim iradesi görmüyorum.
İşte bu ne anlama geliyor sizce? Yani bir yandan ilkesel bir karşıtlık yok diyor, diğer yandan da mevcut yönetimle değişim umudu görmediğini belirtiyor.
Tam da bu nüansı yakalamak lazım aslında. Babacan, meselenin kişisel olmadığını, asıl ayrışmanın yönetim anlayışında yattığını vurguluyor gibi.
Nasıl diyor tam olarak?
Şöyle, benim Tayyip Bey'e ne bir kırgınlığım var ne bir kızgınlığım var. Tayyip Bey'in memleket sevgisinden de Allah'a inancından da asla şüphe duymam. Bizim anlaşamadığımız nokta bu ülkenin nasıl yönetileceği.
Yani bu ifadeler gelecekte belki bir diyalog zemini yoklaması olarak okunabilir mi? Meseleyi kişiselden çıkarıp ilkesel bir zemine çekiyor sanki.
Olabilir, evet. Bu noktada Ahmet Davutoğlu'nun Now TV'deki açıklamaları da ilginç. Babacan'ınkiyle bir paralellik taşıyor gibi.
Cumhurbaşkanı yardımcılığı teklifi alsa ne yapacağı sorulmuştu, değil mi?
Evet, net bir cevap vermiyor ama şartlı bir kapı aralıyor. Şöyle diyor, devleti tanıyorum, biliyorum, görev tanımına bakarım.
Yani hemen reddetmiyor.
Hayır, bana denirse ki devlet darda, ülke ekonomisi iflas noktasında, gelin şu devleti restore edelim, hiç tereddüt etmem diyor. Yani ülkenin zor durumunu ve bir restorasyon ihtiyacını vurguluyor, belirli koşullar altında görev alabileceğini ima ediyor.
Anladım. İki eski AK Partili isimden gelen bu sinyaller tabii siyasi kulisleri bayağı hareketlendirmiştir.
Kesinlikle. Bir de Beştepe'den geldiği aktarılan tartışılması iyidir, bir denge bulacaktır her şey yorumu var.
Bu da oldukça diplomatik, hani zamana yayma stratejisi gibi duruyor.
Can Coşkun 2015'teki bir Babacan Davutoğlu görüşmesini hatırlatmış. O bağlamda acaba yeni bir anayasa masası mı gündeme geliyor diye soruyor.
Evet, bu ihtimal konuşuluyor. Bu tür temaslar, açıklamalar, mevcut siyasi dengeleri nasıl etkileyebilir? Sizin için bu gelişmeler ne ifade ediyor?
Siyasetin bu hareketli gündeminden isterseniz biraz daha bürokrasinin sessiz ama kritik koridorlarına geçelim. Tolga Şardan'ın önemli atamalara da güç dengelerine dair analizleri var.
Siber Güvenlik Başkanlığı'na yapılan atama mesela. Ümit Önal göreve getirildi.
Evet, başlayalım oradan. Neden bu kadar kritik bir atama olarak görülüyor bu?
Daha önce Türk Telekom'un CEO'suydu ve Serhat Albayrak'a yakın bir isim olarak biliniyor. Şardan'a göre bu atama Berat Albayrak'ın siyaset üzerindeki etkisinin hani farklı kanallardan da olsa sürdüğüne dair bir işaret.
Siber Güvenlik Başkanlığı'nın önemi ne peki? Yeni bir kurum sanırım.
Çok yeni ve çok stratejik bir yer. Şardan'ın ifadesiyle neredeyse tüm kamunun dijital verilerinin toplandığı, analiz edildiği bir merkez olacak. Yani çok kritik.
Peki bu göreve başka adaylar da var mıydı?
Şardan'a göre Ulaştırma Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan veya Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın MİT kökenli bir adayı önerdiği konuşuluyormuş ama Önal atandı.
Sayan'ın atanmamasında ne etkili olmuş olabilir?
Şardan, Sayan'la ilgili geçmişteki bazı iddiaların, işte sahte diploma, e-imza gibi konuların rol oynamış olabileceğini ima ediyor. Tabii bunlar iddia düzeyinde.
Anladım. Bir diğer önemli atama da Nuh Yılmaz'ın Şam Büyükelçiliğine atanması, onun da Hakan Fidan'la yakınlığı biliniyor. Bu ne anlama geliyor peki?
Evet, Yılmaz uzun yıllar Hakan Fidan'la çalışmış bir isim. Hatta Şardan onu Fidan'ın kara kutusu olarak tanımlıyor. Yani en güvendiği, sırlarını bilen isimlerden biri olarak görüyor.
Peki bu atamanın zamanlaması ve anlamı?
Şöyle yorumlanıyor, Suriye politikasının yönetiminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dönemde daha çok MİT Başkanı İbrahim Kalın ile yakın çalıştığı konuşuluyordu. Bu atama, Fidan'ın bu alandaki etkisini koruma ve belki de Kalın'a karşı bir denge oluşturma hamlesi olabilir.
İlginç bir denge unsuru yani. Şardan başka bir detaya daha dikkat çekmiş sanırım.
Evet, Yılmaz'ın isminin Can Holding soruşturması ile ilgili bazı iddialarda geçmesine rağmen bu atamanın yapılmasının da manidar olduğunu belirtiyor.
Ve bir geçiş daha var. Ebubekir Şahin, RTÜK Başkanlığından Türk Telekom Yönetim Kurulu Başkanlığına geçti.
Evet, onun yerine de hani yine Albayrak grubuna yakın olduğu söylenen Hasan Davulcu beklenirken Mehmet Daniş atandı RTÜK Başkanlığı'na.
Bu değişimler nasıl okunmalı? Şahin'in kariyeri de ilginç aslında.
Şahin'in kariyeri evet, emniyetten başlıyor. Erdoğan ailesiyle hemşehrilik bağı üzerinden yakın ilişkiler kurduğu biliniyor. Şardan Şahin'in bir süredir bakanlık beklediğini ama kabine değişikliği ertelenince şimdilik Türk Telekom'a kaydırıldığını fakat bakanlık umudunu sürdürdüğünü yazıyor.
RTÜK'e Daniş'in atanması peki, o nasıl yorumlanıyor?
Beklentilerin aksine Albayrak çevresine daha mesafeli olduğu belirtilen Daniş'in atanması, Şardan'a göre Albayrak grubu için bir tür geri adım, bu da iktidar içindeki farklı güç odakları arasındaki mücadelenin ve dengelerin ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor.
Daha var, TMSF'ye geçen bazı medya kuruluşları.
Evet, Habertürk ve Show TV gibi Can Holding soruşturması sonrası TMSF yani Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'na geçen medya kuruluşlarının Yeni Şafak grubuna yani Ahmet Albayrak'a satılabileceği konuşuluyormuş.
Bu da Sabah grubunu yöneten Serhat Albayrak'a karşı bir hamle olabilir mi diye soruyor Şardan.
Olabilir tabii. Bütün bu atamalar, görevden almalar, kulis bilgileri gerçekten de iktidar yapısı içindeki karmaşık güç mücadelelerine işaret ediyor. Farklı gruplar arasındaki rekabet, dengelerin sürekli yeniden kurulma çabası, sizin bu üst düzey görevlendirmeler ve perde arkası iddiaları hakkındaki düşünceleriniz neler? Bu tablo size ne anlatıyor?
İktidar içi dengeler, atamalar derken bir yandan da yargı cephesinde çok daha sarsıcı bir gelişme yaşandı geçtiğimiz günlerde.
Evet, İmamoğlu davası.
Halen tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, iletişim danışmanı Necati Özkan ve gazeteci Merdan Yanardağ hakkında bu kez de casusluk suçlamasıyla yeni bir tutuklama kararı verildi. Çok ağır bir suçlama.
Gerçekten öyle. Mustafa Balbay bu adımı bir tükenmişlik saldırısı olarak nitelendiriyor, İktidarın korkuyla hareket ettiğini savunuyor.
Bu yeni casusluk suçlamasının merkezinde Hüseyin Gün diye bir isim var. İsmail Saymaz, Gün'ün profilini detaylıca araştırmış.
Evet, oldukça ilginç bir profil çiziyor Saymaz. Almanya doğumlu, İngiltere ve ABD'de finans eğitimi almış, Avicenna Capital diye bir yatırım şirketi kurmuş, hakkında geçmişte FETÖ bağlantıları, Libya'daki bazı temasları gibi çeşitli iddialar da var.
Tutuklanmasına giden süreç nasıl başlamış?
Manevi annesi olarak tanımladığı Seher Erçeli Alaçam'ın oğlu Ümit Deniz Alaçam'ın ihbarıyla başlamış. İhbarda Gün'ün yabancı istihbarat örgütleriyle çalıştığı iddia ediliyor.
Ama Saymaz'ın yazısındaki en çarpıcı nokta başka bir şey sanırım. Bir çelişkiye işaret ediyor.
Evet. Hüseyin Gün tam 128 sayfalık ifadesinde çok ilginç bir iddiada bulunuyor.
Diyor ki, 2014 yılında o zamanlar AK Parti milletvekili olan şimdiki Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in talebiyle Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanlığı'nda Fuat Avni'nin kim olduğunu bulmak için bir sunum yapmış.
Emniyet istihbaratta mı? Bu çok ciddi bir iddia. Peki Sekmen ne diyor bu konuda?
Saymaz Sekmen'e sormuş. Sekmen, günü tam hatırlamadığını, Alaçam'ı tanıdığını ve bunu bulabilir misin demiş olabilir miyim bilmiyorum gibi oldukça muğlak, hani kaçamak yanıtlar vermiş.
İşte bu durum Saymaz'ın da altını çizdiği gibi çok ciddi bir soru işareti yaratıyor, değil mi? Günün İmamoğlu ile yaptığı iddia edilen 7 dakikalık bir görüşme casusluk delili sayılırken
Aynı kişinin devletin en mahrem birimlerinden birinde, emniyet istihbaratta üstelik bir milletvekilinin isteğiyle sunum yapması nasıl değerlendirilmeli? Bu nasıl bir çelişki?
Akif Beki de bu noktada Osman Kavala davasıyla bir paralellik kuruyor sanırım.
Aynen öyle. Kavala'nın da önce Gezi, sonra darbe, en sonunda da casusluk suçlamalarıyla tutukluluğunun sürdürüldüğünü hatırlatıyor ve şu soruyu soruyor Beki, acaba İmamoğlu davasında da diğer suçlamalar zayıflayınca casusluk iddiası onu içeride tutmak için bir yedek plan olarak mı devreye sokuldu?
Beki bir de Anayasa Mahkemesi'nin yani AYM'nin Kavala kararındaki tartışmalı bir yoruma işaret ediyor.
Evet, o da çok ilginç. Casusluk suçlamasına dair somut delil bulunamamasını, mahkemenin sanığın suçu çok iyi gizlemiş olmasına, yani casusluk yeteneğine bağlaması.
Yani delil yokluğu delil sayılıyor adeta, inanılır gibi değil. Şükran Soner de bu süreçte Merdan Yanardağ'ın sürekli hedef alınmasına ve Tele1 kanalına yönelik baskılara dikkat çekiyor.
Mustafa Balbay ise Türkiye'nin yakın tarihindeki diğer büyük casusluk davalarını anımsatıyor bize. Ergenekon, askeri casusluk, Rahip Brunson davası. Hepsinde benzer süreçler yaşandı ve sonunda beraat kararları çıktı diyor.
Balbay bir de soruşturmanın ilk çıkış noktasına değiniyor, Aziz İhsan Aktaş isimli kişinin ifadeleri.
Evet. Aktaş üzerinden yürütülen yolsuzluk iddiaları beklenen etkiyi yaratmayınca mı şimdi casusluk kartı ortaya sürüldü sorusunu gündeme taşıyor. Yani tüm bunlar yargının işleyişi ve bağımsızlığı konusunda gerçekten derin endişeler uyandırıyor. Bu gelişmeler karşısında sizin hukuk sistemine olan güveniniz nasıl etkileniyor?
Bu yargıdaki çalkantılar, casusluk gibi ağır suçlamalar, tam da Cumhuriyet'in 102. yılını kutlamaya hazırlanırken, ister istemez bizi Cumhuriyet'in temelindeki hukuk devleti ilkesini sorgulamaya itiyor.
Maalesef.
Pınar Turan da yazısında tam bu noktada Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesini bize bir kez daha hatırlatıyor. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması, geçmişin köhnemiş kurumlarından kopuş, büyük bir eğitim seferberliği, kadın hakları, laiklik.
Ümit Zileli de o tarihi 28-29 Ekim 1923 günlerini çok güzel anlatmış. Ankara'nın başkent ilanından sonra yaşananlar, Atatürk'ün Çankaya Köşkü'ndeki o meşhur akşam yemeği, hükümet krizi senaryosu ve sofradakilere söylediği o kararlı söz. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Zileli, meclisteki oylama anını ve dönemin meclis başkan vekili, tarihçi Abdurrahman Şeref Bey'in o unutulmaz sözünü de anımsatıyor. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedikten sonra, kime sorarsanız sorun bu cumhuriyettir. Biz şimdi çoktan doğmuş olan çocuğun adını koyuyoruz. Ne kadar anlamlı değil mi?
Çok anlamlı. Peki bu tarihi arka plan ve kurucu değerler ışığında bugüne baktığımızda Emre Kongar'ın sorduğu soru daha da bir önem kazanıyor. Anayasa Mahkemesi Cumhuriyeti gerçekten koruyabiliyor mu?
Kongar, AYM'nin verdiği ancak uygulanmayan veya farklı yorumlarla etkisizleştirilen kararları tek tek sıralıyor. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Can Atalay, Tayfun Kahraman, liste maalesef uzayıp gidiyor.
Üstelik durum sadece kararların uygulanmamasıyla da sınırlı değil. Yargıtay'ın bir dairesinin AYM'nin Can Atalay kararını tanımayıp üstüne bir de AYM üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunması gibi akıl almaz bir durum yaşandı.
Evet, yargı tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir krizdi bu. Kongar tüm bu tabloya bakarak mevcut durumu işlemeyen, işletilmeyen demokratik ve laik sosyal hukuk devleti olarak tanımlıyor. Bu gerçekten çok ağır ve düşündürücü bir tespit.
Mehmet Şakir Öz de tam bu noktadan hareketle bir çağrı yapıyor sanırım.
Evet, sadece cumhuriyeti değil demokrasiyi de birlikte savunma gerekliliğine işaret ediyor. Mevcut başkanlık sistemini eleştiriyor ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı için hedefler öneriyor. Güçlendirilmiş, iyileştirilmiş bir parlamenter sisteme dönüş, hukukun üstünlüğü, sosyal adalet.
İkinci yüzyıl tezleri diye bir kavram ortaya atıyor.
Anlıyorum. Görünen o ki Cumhuriyetimizin 102. yılında kurucu ideallerle bugünkü siyasi ve hukuki gerçeklik arasındaki makas maalesef oldukça açılmış durumda. Sizin için Cumhuriyet bunca badireden sonra bugün ne anlam ifade ediyor?
Bu gerçekten üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken bir soru. Tüm bu siyasi ve hukuki gerilimlerin bir de toplumun geneline yansıyan psikolojik etkileri var tabii.
Soner Yalçın, Kızıl Hafıza kitabından yola çıkarak çok çarpıcı bir analiz yapmış bu konuda. Çin'deki kültür devrimiyle günümüz Türkiye'si arasında bazı paralellikler kuruyor. Evet, özellikle o kamusal alanda yapılan itiraf ve suçlamalar, yayılan paranoya hali, muhalif görülen kişileri itibarsızlaştırma, yalnızlaştırma, aşağılama yoluyla sindirme çabaları, Aile içi baskılar, sürekli gündemde tutulan casus, hain söylemleri, bunlar maalesef tanıdık geliyor.
Yalçın bu çerçeveyi bugünkü Türkiye atmosferine nasıl uyguluyor?
Şöyle örneklendiriyor, sokak röportajlarında Erdoğan mı İmamoğlu mu gibi basit sorulara bile insanların korkudan yanıt verememesi, anketlerde kararsızım diyenlerin oranındaki artış, adalete, devlete, kurumlara karşı derinleşen güven erozyonu, giderek keskinleşen kutuplaşma.
Psikolog Elena Cherepanov'un kültürel travma tezlerine de atıfta bulunuyor sanırım.
Evet, bunun nesiller boyu aktarımı üzerine tezlerine Yalçın'ın uyarısı çok ciddi. Bu durum toplumda duygusal bir radikalleşmeye, ahlaki değerlerin ve ölçülerin yitirilmesine, hatta bir tür toplumsal hafıza kaybına yani amneziye yol açabilir diyor.
Bir de Çinli sosyolog Fei Xiaotong'un bir tespiti var.
Evet, yıllar önce Çin için yaptığı bencillik, kayıtsızlık ve yolsuzluk sorunu cehalet ve hastalıktan daha yaygın tespiti. Bu da bugünün Türkiye'si için düşündürücü maalesef.
Ümit İnatçı ise bu kutuplaşmanın psikolojik kökenlerine farklı bir açıdan bakıyor. İki temel dinamikten bahsediyor: yaralanma ve yaranma.
Açalım biraz. Yaralanma dediği geçmişte yaşanmış veya öyle algılanan haksızlıklar, mağduriyet hissi. Yaranma ise bir gruba ait olma, bir liderden güç alma, çıkar sağlama veya sadece onaylanma ihtiyacı.
Bu iki duygu nasıl birleşiyor ve kutuplaşmayı besliyor?
İnatçıya göre bu iki duygu, mağduriyet ve aidiyet, çıkar arayışı, bireyin kendi özerkliğini, eleştirel düşünme yetisini kaybetmesine yol açabiliyor. Kendini tamamen bir liderle veya grupla özdeşleştirebiliyor, bir tür kurban kahraman kompleksi ortaya çıkıyor.
Lider kurtarıcı, eleştirenler hain gibi mi?
Aynen. Lider tüm yaraları saracak, tüm sorunları çözecek tek kurtarıcı olarak görülürken, ona mesafeli duran veya eleştiren herkes potansiyel bir düşman, bir hain olarak damgalanıyor. İnatçının uyarısı önemli. Liderle özdeşleşmek bireye hem güç hissi hem de anlam hissi verir. Ama bunun bedeli şudur, özgürlükten ve kendiyle yüzleşmekten vazgeçmek.
Yani birey, kendi benliğini bir başkasının gölgesine terk etme riskiyle karşı karşıya kalıyor. Peki siz çevrenizde, günlük hayatınızda bu tür psikolojik dinamiklerin yansımalarını gözlemliyor musunuz? Ciymiş?
Hem de nasıl? Örneğin moleküler biyoloji ve genetik mezunlarının %15'i, işletme mühendisliği mezunlarının yaklaşık %11'i ülkeyi terk ediyor.
Gidilen ülkelerde belli başlı yerler sanırım.
Evet, başta ABD, Almanca ve İngiltere. Ve gidenler genellikle üniversitelerini dereceyle bitirmiş en parlak gençlerimiz. Bu çok acı.
Korkmaz bunun sonuçları hakkında ne diyor?
Bunun basit bir beyin göçü olmadığını, Türkiye için çok ciddi bir beşeri sermaye kaybı anlamına geldiğini vurguluyor. Bu kaybın zaten kronikleşmiş olan yüksek cari açıkla birleştiğinde ülke ekonomisi için adeta bir kanama olduğunu belirtiyor.
Gençlerin gitme nedenleri sadece işsizlik mi peki?
Hayır, sadece işsizlik değil, yaşam koşullarının zorluğu, özgürlüklerin kısıtlanması gibi faktörler de öne çıkıyor. Korkmaz, Türkiye'nin NEET oranının yani ne eğitimde ne istihdamda olan genç nüfus oranının %27 ile OECD ortalamasının %13,5, iki katından fazla olduğuna dikkat çekiyor.
Hükümetin bu konudaki tavrını nasıl değerlendiriyor?
Yüksek teknoloji üretimi gibi hedefler koyarken bu beşeri sermaye kaybına karşı ciddi adım atmamasını eleştiriyor.
Ekonomi demişken Ercan Uygur da Türkiye ile Arjantin'in enflasyon mücadelelerini karşılaştırmış. İlginç bir yazı.
Evet, Arjantin'deki son ara seçimlere ve Trump'ın müdahalesine değiniyor. Trump, mevcut başkan Milei'nin partisinin daha yüksek oy alması durumunda ülkeye 20 milyar dolar ek mali yardım vaadinde bulunmuş. Uygur bunu seçmene yönelik bir tür şantaj olarak yorumluyor.
Ve sonuçta Milei'nin partisi oylarını arttırmış.
Evet, Uygur, Arjantin örneğinden Türkiye için önemli dersler çıkarıyor. Diyor ki, başarılı bir ekonomik istikrar programı için sadece vergileri artırmak yetmez, özellikle itibardan tasarruf olmaz denilerek yapılan kamu harcamaları da mutlaka kısılmalı.
Başka ne gibi dersler çıkarıyor?
Programların başarılı olması için sadece belirli sermaye çevrelerinin değil, toplumun geniş kesimlerinin desteğinin alınması şart. Ayrıca net bir kur çıpası belirlenmesi, borçlanarak değil, gerçekten kazanılmış rezervlerin biriktirilmesi ve belki de en önemlisi, siyasi istikrar.
Nedir o?
Uygur bunun Türkiye'de bilinçli olarak zayıflatıldığı izlenimini taşıdığını belirtiyor. Siyasi alandaki bu türbülansların ekonomik istikrar çabalarını nasıl baltaladığını hep birlikte görüyoruz maalesef.
Ekonomik ve siyasi alandaki bu sorunlar toplumdaki genel güven erozyonunu ve bazılarına göre sistemsel bir çürümeyi de beraberinde getiriyor gibi. Murat Ağırel'in gündeme getirdiği futboldaki bahis skandalı mesela.
Evet, o da çok çarpıcı bir örnek. TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun kendi açıkladığı rakamları aktarıyor Ağırel. Profesyonel liglerde görev yapan 571 hakemden tam 371'inin yasal bahis sitelerinde hesabı varmış.
İnanılmaz bir rakam bu.
Ve bunlardan 152'si aktif olarak bahis oynuyormuş. Üstelik Süper Lig hakemleri de dahil.
Peki TFF ne yapıyor bu durumda?
Ağırel, TFF Başkanı'nın kendi kurumu hakkında adli soruşturma talep ettiğini ve futbolda bir temiz eller operasyonuna destek çağrısı yaptığını yazıyor.
Bu durum, sporun en popüler dalında bile kurumsal denetimin ve etik değerlerin ne kadar aşındığına dair ciddi soru işaretleri yaratıyor tabii.
Şükran Soner'in o sözü akla geliyor. Kirletilmeyen, çürümeyen kurumumuz kaldı mı ki?
Maalesef. Soner, yazısında ayrıca hemen herkesi hedef alan telefon dolandırıcılığı vakalarındaki artışa da dikkat çekiyor. O da ayrı bir güvensizlik kaynağı.
Daha küçük ölçekli gibi görünse de Nuri Kayış'ın veteriner klinikleriyle ilgili gözlemi de benzer bir denetimsizlik ve istismar potansiyeline işaret ediyor.
Evet, özellikle büyük şehirlerde hayvan sevgisinin bir tür ranta dönüştürüldüğü, fahiş fiyatlarla hizmet verildiği, ancak yeterli denetimin yapılmadığı klinikler olduğunu anlatıyor. Kayış, hukukta geçen gabin kavramını hatırlatıyor. Yani birinin zor durumundan veya bilgisizliğinden aşırı fayda sağlama hali.
Umur Talu ise tüm bu farklı alanlardaki erozyonların yarattığı genel güvensizlik hissine odaklanıyor.
Evet, devletin sürekli bir güvenlik devleti söylemi tutturmasına rağmen vatandaşın kendisini ne suçtan, ne kazadan, ne yoksulluktan, ne de hatta intihardan koruyabildiğini güvende hissedemediğini belirtiyor. Talu'ya göre rejim bu sorunların sorumluluğunu üstlenmek yerine sürekli başkalarını suçlama eğiliminde.
Bu da doğal olarak kamu güvenini temelinden sarsıyor tabii. Peki tüm bu karamsar tablo içinde hiç mi bir umut ışığı, bir direnç noktası yok?
Umur Talu aynı yazısında dünya genelindeki farklı direniş ve itiraz örneklerine de dikkat çekiyor aslında.
Nerelerden örnekler veriyor?
ABD'de sosyalist aday Mahmut Mamdani'nin New York'taki şaşırtıcı yükselişi, İrlanda'da bağımsız solcu Catherine Connolly'nin rekor oyla tekrar seçilmesi, İngiltere'deki antifaşist gösteriler, İranlı kadınların mücadelesi, Rusya'daki savaş karşıtlarının eylemleri, hatta yanı başımızdaki KKTC'deki toplumsal direniş.
Tek parmak metaforuyla ne anlatmak istiyor?
Mussolini döneminde faşist rejime karşı mecliste tek bir muhalif parmağın bile kalkmadığı o ana gönderme yaparak en baskıcı koşullarda bile bireysel veya kolektif itirazın ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. O tek parmak bile bir başlangıç olabilir diyor.
Anladım. Yani otoriterleşme arttıkça itiraz da büyüyor mu demek istiyor.
Bir bakıma evet, Talu, otoriterleşme eğilimleri arttıkça buna karşı büyüyen itirazın da farklı biçimlerde ortaya çıktığını ve güçlendiğini savunuyor. En küçük direniş eylemlerinin, en ufak bir itiraz sesinin bile aslında büyük bir anlam taşıyabileceğini belirtiyor.
Bu yaklaşım Mehmet Şakir Örs'ün o birlik çağrısıyla da örtüşüyor sanki.
Evet, ülkedeki tüm ilerici, demokrat güçlere yaptığı birlik ve ortak mücadele çağrısıyla birleşiyor.
Farklı alanlardaki hoşnutsuzlukların ve itirazların ortak bir zeminde buluşabilme potansiyeli her zaman var.
Ayşegül Yüksel de bambaşka bir direnç biçimine, sanatın ve kültürün gücüne işaret ediyor. Şair Ozan Ertuğrul Özü Aydın'ı anlatmış.
Evet, Özü Aydın hem şair hem de Patika gibi önemli edebiyat dergilerinin yayıncısı. Yüksel en zorlu, en boğucu zamanlarda bile şiirin, edebiyatın, dilin ve kültürel üretimin nasıl inatçı bir direngenlik gösterebildiğini vurguluyor. Özü Aydın'dan şu güzel alıntılarla bitirelim isterseniz. Şiirle daha hızlı koşarım, şiirle uzuyor ömrüm.
Ne güzel demiş. Bu dizeler en karanlık görünen anlarda bile insanın anlam yaratma, kendini ifade etme ve hayata tutunma çabasının ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor bize.
Kesinlikle.
Köşegende bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Gerçekten de önümüzde oldukça karmaşık, çok katmanlı bir manzara var. Bir yanda siyasi hesaplar, iktidar oyunları, yargıdaki fırtınalar, ekonomik darboğazlar ve derinleşen toplumsal kırılmalar.
Diğer yanda ise Cumhuriyet'in bize bıraktığı miras üzerine yeniden düşünme çabaları ve farklı biçimlerde de olsa yeşermeye çalışan direniş ve umut işaretleri.
Bugün konuştuğumuz konulardan size en çok hangisi dokundu? Bu gelişmeler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Belki son bir düşünce olarak şunu ekleyebiliriz. Soner Yalçın'ın Kızıl Hafıza üzerinden hatırlattığı gibi, bugün yaşadığımız olaylar genellikle sadece bir başlangıçtır ve farkında olsak da olmasak da geleceğin toplumsal travmalarını şekillendirme potansiyeli taşır.
Ama bir yandan da
Ama bir yandan da Umur Talu'nun işaret ettiği gibi demokratik iradenin, itirazın ve direncin bir şekilde ortaya konması tek bir sesle, tek bir parmakla bile başlasa tarihi değiştirebilecek bir potansiyeli de içinde barındırır. Pınar Turan'ın anlattığı 1923'teki o kurucu ruh, o kolektif irade bugünün koşullarında nasıl yeniden canlandırılabilir? Bu sanırım hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.
Çok doğru. Köşegeni her gün Sesli Köşe kanalında Spotify, Apple Podcasts ve YouTube üzerinden dinleyebilirsiniz. Bizi takip etmeyi, bu bölümü beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve ilgileneceğini düşündüğünüz dostlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın.
Kanal bildirimlerini de açarsanız yeni bölümlerimiz yayınlanır yayınlanmaz hemen haberdar olabilirsiniz.
Yarın aynı saatte yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.